Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. E, ekiple beraber e, e, playlist oynuyoruz.
Bakalım.
Küçük.
Ana e, şey almadım. Abi.
Avradını.
Bir dakika dur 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 bir dakika dur bir dakika dur.
Ya. Az. Ya senin gibi direği.
Abi Uğur'a invite atın Uğur. Abi yanlışlıkla seni şey yaptım ya Uğur.
Küstü. <laughs>
Abi Uğur küstü Uğur. Uğur kanalda mı şu an?
Çıktı az önce çıktı.
Harbi misin?
Aynen.
Tripli.
Abi niye trip atıyor ya? Ben ona yanlışlıkla başlattım playlisti.
E sen şu an başlama şeyin de yok oldu.
Abi
Ya o Özgür şu bombayı atma.
Ben atmadım ben atmadım.
Abi yanlışlıkla başlattım. Vallahi yanlışlıkla başlattım Uğur.
La ben atmadım Burak bak kaşınma.
<laughs>
Arkamda sen varsın.
Ben atmadım sik. Ben atmadım Burak kaşınma kanka ben atmadım.
Lan.
Ben elimi gördüm kanka.
Özgürcüm küfür etmiyorsun. Özgürcüm küfür etmiyorsun Özgürcüm. <laughs> Neden küfür ediyorsun?
Tanrı tövbe yarabbim.
Lan.
<laughs>
Bunu yapacak bir tek kişi sensin ve arkamda sen varsın.
Bana Abdülbaki
Abi ya.
Ben yapmadım diyorum.
yaptı aynı şeyi. Bana Abdülbaki yaptı.
Ya Abdülbaki benim arkamda mı ya? Abdülbaki kaçıncı ya?
Abi Uğur'u bir davet atın ya. Uğur G T A'dan çıktı mı? Bir baksanıza.
Kanka.
Ben de görünmüyor.
Nasıl görünmüyor? Home tuşundan görünmüyor mu?
Uğur'u kanala çeksenize. Uğur'u kanala çeksenize.
Abi ben şey diyeyim, playlist'teyim. Frene basın bir iki dakika çekeyim. Hepiniz frene basın.
Ben çok öndeyim zaten.
<laughs> Herkes frene bassın diyor, kimse basmıyor.
<laughs>
Kardeş hatanı şey yapacaksın yani senin hatan.
Abi benim hatam da video çekiyorum ben şu an.
Aynen.
Ya video şey oldu.
Ne yapayım?
Uğur da yok ya.
Uğur da yok, o da doğru da.
Abi,
Süreyi inanır mısın? Süreyi uzatayım dedim, yanlışlıkla başlattım ya.
abi checkpoint'i niye alamıyoruz biz buradaki ya?
Ben alıyorum hepsini. Oh yarış all right be. Nasıl güzeldi.
Aa.
Oraya olsa ben zaten birinciydim şu an.
Ya Abdülbaki.
<laughs>
Anladın mı şimdi o şey? Kimmiş?
Kanka Abdülbaki bana atamaz. Ben oyunun başında yardırdım gidiyorum. Arkamda Özgür vardı. Siz de kaçıncı sıradaydınız?
Gerizekalı ben atsam attım derim sana attım derim. Atmadım lan ben.
Lan arkamda sen varsın. En yakın sen varsın. Abdülbaki kaç metre ötede?
Ben, ben, ben varım diye ben bakmış oluyorum lan.
<laughs> Bırak, bırak, bırak.
Atsam attım derim gerizekalı.
Efendim?
Birinciliği bana salarsan kardeş sana gerçekleri anlatırım. Ne olduğunu. Ben gördüm çünkü.
Hayır birinciliği salmıyorum. Abdülbaki bomba atacak çünkü. İkincilik, üçüncülük de giderdi.
Oğlum ben T yirmi almışım.
Abi at, at.
Zentorno mu gelmiş?
Kanka bomba yatan ben. Adam stok arabayla birinci oldu ya la.
Aynen gelin de doldu deyip yanlışlıkla başlattım desin demiş Uğur.
Abi vallahi billahi ben yanlışlıkla başlattım. Ulan yanlış kişi arıyorum, dur.
Oğlum orayı da Uğur oyunda değil miydi? Nasıl bekleyemedin ya?
Abi ben ona davet attım. Ondan sonra kabul kabul etmedi.
İşte o bizzat sensin.
Davet gelmedi dedi. Bir dakika dedim, home'dan atayım dedim. Süre bitiyordu. Süreyi uzatayım dedim. Yanlışlıkla play'e bastım. Keşke kayıt açsaydım o sırada görürdü. Vallahi bak bilerek yapmadım ya. Abi o kadar saat beklemişim. Yani Uğur'un beklemeyecektim.
Uğur niye açmıyor Uğur?
Kimse atmasın.
Araba seçemedim.
<laughs>
Kimse bomba neyim atmasın. Harbi düzgünce oynayalım şunu ya.
Onu atan kişilere söyle.
Tamam atmayın abi. Beni niye arkada başına?
Gene herkes G T R almış. Elektrikli arabalar kim Alper'e?
Kariyahı bulamadım. Kariyah bulsaydım. Kariyah alacaktım.
Benim benim. Abi sen bu arabayı nasıl geçiyorsun? Bu arada araba elektrik ki.
Kanka.
Altındaki İtali İtali.
<laughs> Çarptı dur.
Ya niye çarpıyorsun bana?
Abi abi dur da.
Ya bak.
Abi kim çarpıyor bana?
Abi niye?
Sıkacağım bak, kim yapıyor onu? Dur. Abi niye çarpıyorsun?
Beyler bir sakin olun.
Çarpma çarpma güzel kardeşim, çarpma işte.
Biri geldi.
Kim geldi?
Aşkım.
Geldi.
Ha şey nerede geldi?
Merve geldi.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Ee, ben şeye giriyorum, haberin olsun.
Allah Allah.
Oyuna.
Valorant.
Tamam.
Yok kanka.
Ya
Ula ula ula. Tamam tamam tamam.
Hadi bay.
Hadi bay bay.
Özgür birinciliği salsana la. Birinci olursan.
Oğlum ben bu arabayı niye aldım ya? Bu araba dönmüyor. Abi araba gerçekten dönmüyor. Kanser ya. Elektrik arabayı drag yarışında almak.
Abi elektrikli araba bir yere kadar basar ondan sonra tıkanır.
Kanka ben ne bileyim, toprak olduğunu unuttum ben bunun.
Sen offroad yarışı açtın mı?
Kanka işte drag yarışı bunlar, sen istedin ya.
Trak yarışı değil kanka. Trak yarışı var mı bunda?
Kanka drag, drag şeyi bu, aman işte yerli şeyi bu. Sen yerli istemedin mi?
Abi beyler bana bir bana salsanız birinciliği. Şey, buraları başlatacak.
Baki.
<laughs> Abi niye patlatıyorsun? Abi Özgür. Özgür. Niye döşedin abi?
Neyi kanka?
Abi proximity döşemişsin ya.
Düşmedim ki.
Oğlum nasıl patladım o zaman?
El bombası atayım kanka ben köşeye düşenler için. <laughs>
Ya yapma gözünü seveyim ya.
Yalan öttüğünü duydum lan.
Burak, Burak, bel, Burak belanı s**eyim senin.
Bir daha milleti patlatma.
Bak.
Milleti patlat.
Diyorum.
Bırak.
Patlatmak yok dedik abi, düzgünce oynayalım şu oyunu ya.
Belanı s**eyim senin Burak.
Allah Allah, milleti patlatıyor. Patlatın abi Özgür'ü.
Ha, ben YouTube'da video yapsam.
Evet.
Tamam, zaten bu video büyük ihtimalle iptal.
Neden?
Küfür var ondan dedim de.
Kanka bir aynen.
Kardeş oralara bir koyacak o.
Ha, iyi o zaman.
<laughs>
Özgür.
Kanka tamam bip koyacağım diye bana iş çıkarma işte.
Akşam.
<laughs> Hadi işte.
Oğlum kırk yılın başı bir şey dedim. Şu birinciliği salın da bak boyalarım açılsın dedim.